Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonlarımı? Sağır mısın Yaman? Hande'yleydin değil mi? Annesi perişan halde ama onun umurunda değil. Eşek başı mıyım ya ben? Ben senin karınım Yaman. Ama sen ne hikmetse Hande'yi benden daha çok görüyorsun. Bana bu saçmalığı anlat, cevap ver.
Bu saçmalık değil Betül. Gerçeğin ta kendisi. Sen en başından beri haklıydın ya. Ama ben inkar ettim. Evlenince, yuva kurunca geçer sandım. Ama geçmiyor. Ben Hande'ye olan aşkımdan vazgeçemiyorum. Bu tutkunun önüne sen değil tilla gelse geçemez, anladın mı?
Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun Yaman?
Hesap sormayı bırak diyorum. Hatta sana diyorum ki beni bırak. Anladın mı? Numara yapmayalım ya. Numara yapmayı bırakalım. Olmuyorsa zorlamayalım. Bak sen gençsin, güzelsin. Seni sevecek birini illaki bulursun. Ama bak gel yol yakınken bir an önce ayrılalım, boşanalım. Bu iş burada bitsin, tamam mı? Daha fazla uzamasın.
Hiçbir yere gitmiyorsun Yaman. Sen o cani kadının yanına gidemezsin. Ya aptal mısın sen? Hamile bir kadına acımayan sana bana acır mı? Görmüyor musun bu kızın tek derdi bizi ayırmak? Biz boşanırsak mutlu olacak, sen bunu anlayamıyor musun?
Sen onu bırak ya. Sen onu bırak kızım, sen ona takılma. Sen bana bak bana. Sen benim gözlerimin içine bak. Ben bu evliliği istemiyorum, anladın mı? Ben Hande'ye aşığım. Daha fazla zorlama. Tamam mı? Bu daha fazla zorlamanın manası yok.
Ne zorlaması ya? Ne zorlaması? Sen bana demedin mi evlenelim çocuklarımız olsun? Sen istemedin mi bunu?
Kızım ben bile kendi söylediğime inanmıyorum. Ben bile kendime inanmıyorum. Ya sen bana nasıl kandın ki?
Ne diyorsun Yaman?
Zorlama diyorum ya sana. Zorlama diyorum, anladın mı? Zorlamaya gerek yok. Bak ben bizim yatağımızda Hande'yle yattım. Daha bunun ötesi var mı? Gururu olan bir insan benim gibi bir insanın yanında bir dakikadan fazla durmaz. Bu kadar basit. Bir daha bana yok seviyorum, yok sevmiyorum yapmayacaksın. Anladın mı beni? Benimle oyun oynamayı bırakacaksın Hande.
Bırakmayacağım. Hatta seninle yepyeni bir oyun oynayacağız. Birlikte güleceğiz. Birlikte eğleneceğiz. Sonra da kazanacağız.
Ne güzel ya, bol keseden sallıyorsun. Kızım Ferit senin peşini bırakır mı sanıyorsun sen?
Bırakmasın. Sen varsın. Yardım edersin bana.
Ya Hande sen ne haltlar yediğinin farkında mısın? Ferit seni hapse tıkmadan peşini bırakır mı? Ha?
Orası öyle kolay değil. Ben deli değil miyim? Delilere kimse bir şey yapamaz.
Senden korkulur ama senin karşında da Yaman var, unutuyorsun.
Unutmuyorum. O yüzden seninle yürümek istiyorum ya. Senden de kork.
El birliğiyle o sancakzadeleri paramparça edeceğiz. Sokakta kimse yüzlerine bakmayacak. Güçlerimizi, öfkemizi, nefretimizi birleştirip gireceğiz o konağa. Birlikte. Betül'den hemen boşanacaksın. Git kaybedebiliriz.
Deve uçar mı hiç Adnan? Uçmaz. Kanadı mı var ki uçsun? Onu o yardan uçuran oradaki bir tutam ot. Senin de kanadın yok. Bak çakılıp kaldın sonunda.
Bahtiyar, senin bu gevezeliğini çekemem ben bu akşam. Gelelim sadede. Azade mal mülk peşinde. Benim elimde ne var ne yok bir an önce çıkarmam lazım elden. Bana güvenilir birini bulabilir misin?
Vallahi şimdi dünya malı beni de o yardan uçurur diyeceğim, kızacaksın. Yahu karın ilk başta benden şüphelenmez mi canım kardeşim? Ya senin işin çözecek olan gene evlatların.
Sinan da Ferit de bana cephe açmış durumda. Onlar olmaz.
Evlat deyince Yaman gelmiyor mu aklına?
Bir iki dakika tuvalete gitmem lazım, geliyorum.
Babanlayım yeğenim. Hazırlıklı ol. Nesi var nesi yoksa sana devredecek yakında. Aman ha, ürkütmeyelim bu aralar. Sen de güvenini kazanmaya bak.
Vay. Adnan Bey'e evlat desteği lazımsa hallederiz onu ya. Canını sıkmasın o.
Sonunda yalnız kaldın Adnan Bey. O baş tacı ettiğin evlatların yüzüne bile bakmadı. Sonunda bana kaldın. Neyin var neyin yoksa söküleceksin bana.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.